Merhaba dostlar. Bu videomda uzun soluklu SRPG türünü sevenler için orijinal serinin anime uyarlaması olan Super Robot Wars Original Generations adlı animeye kısa bir bakış atacağız. Doğrudan OG oyun evrenini temel alan animede, dünya önce uzaylı bir tehdit olan Aerogator'a karşı, ardından kendi içinden çıkan Divine Crusaders ve Shadow Mirror gibi güçlerin son derece yıkıcı savaşlarına ev sahipliği yapmıştır. Savaşların ardından Dünya Federasyonu yorgun düşmüş, insanlık iç ve dış tehditlere karşı daha da kırılganlaşmıştır. Yaraların sarılmaya çalışıldığı bu savaş sonrası dönem, ne yazık ki çok uzun sürmemiş, kısa süre sonra yeni bir tehdit kendisini göstermiştir. Inspectors adıyla anılan bu uzaylıların neden olduğu kriz büyürken, tanıdık pilotlar ve ekipler yeniden göreve çağrılır. Kyosuke Nanbu, Excellen Browning, Rai Branstein ve diğer kahramanlar, hem gezegeni korumak, hem de geçmiş hesaplarını kapatmak için bir araya gelirler. Fakat ufukta beliren bu esrarengiz tehditle yüzleşmeye hazırlanan pilotlar, esas düşmanın belirsizliği karşısında savaşa yeni bir boyut ekleneceğinin henüz farkında değildirler. Kyosuke, ATX takımının lideri olarak, birinci sınıf pilotlar arasında yer almasına rağmen, savaş konusunda alaycı ve mesafeli biridir. Emirleri uygulama konusunda sıkıntıları olmasına karşın, karizması gözü karalığından ve sezgilerine olan güveninden gelmektedir. Shadow Mirror'la bağlantılı travmalarını geride bırakmaya çabalasa da, verdiği her kararda geçmişinin yükünü taşıyacaktır. Kyosuke, savaşın makineleşmiş lider figürüdür. Otoriteye karşı sorgusuz sadakati değil, doğruya olan içsel bağlılığın sembolüdür. Kullandığı savaş makinesine hükmetmekten çok, onunla birleşmiş bir insan olarak, hikayede çok önemli bir yerde durur. Excellen, Kyosuke'nin partneridir ve duygusal anlamda ona fazlasıyla bağlıdır. Flörtöz tavırları ve mizahi dili, savaşın gölgesini herkes için bir nebze de olsa maskeler. Lakin gelişen olaylarla birlikte, aslında Shadow Mirror evreninden gelen, paralel bir kişiliğe sahip olduğu ortaya çıkar. Böylece Excellen, senaryonun gidişatında, tabiri de caizse, kendisiyle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Animede Excellen, savaşta duygusal kimliğini korumaya çalışan, bunu yaparken de farklı maskeler kuşanan bir karakterdir. Hikayesi boyunca iki benliğinin arasında kalarak duygusal ve zihinsel bütünlüğünü korumaya çabalayacaktır.
Dünya Federasyonu'ndaki en disiplinli subaylardan biri olan Rai, aile bağlarında yaşadığı sorunlarla ön plana çıkan bir figürdür. Kardeşiyle olan bağını koparmış ve sistemin düzenine bağlı kalmıştır. Kardeşi Elzamsa, düzene isyan bayrağı açmış, kendisine farklı bir gelecek belirlemeyi seçmiştir. Rai, kurallara bağlılığı ile duygusal çözülmeleri arasında sıkışıp kalmış biridir. Olayların seyriyle beraber, düzenin katılığı karşısında, salt vicdanın sesi olur. Bu bakış açısıyla senaryoda, ideallerden çok, disipline inanan bir kişinin dönüşümünü temsil eder. Inspectors tarafından gelen saldırılar yoğunlaşırken, savaş sadece cephelerde sürmez. İnsanların birbirleriyle olan ilişkilerinde de çatışmalar yaşanmaya başlar. Kyosuke ile arasındaki bağ, Excel'ın varyasyonu olan Shadow Mirror versiyonuyla yüzleşmesiyle derinleşir. İnsan olarak kalabilmesi, Excel'ın içindeki alternatif benliğine karşı savaşmasını gerekli kılar. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak parçalanan Excel'ın durumu, paralel evrenlerden gelen tehditlerin sadece teknolojik olmadığını, benlik krizlerini de tetiklediğini gösterir. Rai, yozlaşmış sistem içindeki geçmişiyle hesaplaşırken, kardeşiyle olan ideolojik çatışması yeniden alevlenir. Birbirine bağlı olan bu karakterler, görevlerine sadık kalmakla, insan olarak kırılmak arasında sürekli gidip gelirler. Hikayede karakterler arası ilişkiler, dostluk veya düşmanlıkla sınırlı tutulmamıştır. Paralel evrenler, kayıp benlikler ve yansıyan kimlikler, anlatının ruhunu oluşturur. Özellikle Kyosuke'nin Excel'ınla olan dinamikleri, yalnızca bir çiftin değil, iki paralel evrenin birbiriyle temas noktası olur. Onlar birlikte savaşırken, aslında kendi geçmişlerine, alternatif kaderlerine ve kişilik bölünmelerine karşı da zorlu bir mücadele verirler. Alteisen, Weissritter ve SRX gibi yıkım makineleri sadece savaş araçları değildirler. Karakterlerin kişisel özelliklerini ve dünyaya bakış açılarını temsil eden semboller haline gelirler. Mesela Alteisen'in kaba kuvveti, Kyosuke'nin bastırdığı öfkeyi yansıtırken, Weissritter'ın zarif yapısı, Excel'ın duygusal ikilemlerinin temsili olur. Verilen ölüm kalım savaşıyla insanlığın birliği, farklı fraksiyonlar ve eski düşmanlar karşısında tekrar sınanır. Savaşlar, mekanik ve teknolojik çarpışmanın çok ötesine taşınır. Mücadele, ideolojilerin, benliklerin ve geçmişin çatışmasına doğru evrilir. Her bir süper robot, pilotlarının ruh halini ve inançlarını yansıtan sembollere dönüşür.
Mevcut durum, her ne kadar insanlığın yeniden bir araya gelmesini gerektirse de, dışarıdan ve içeriden gelen düşmanlar, işleri epey zorlaştırır. Inspectors tehdidi, bireysel savaşlar kadar stratejik çatışmaları da gerektirir. Ancak eski düşmanlar, özellikle Shadow Mirror'ın artıkları, sistemin içinde gizlice varlıklarını sürdürmektedir. Karmaşıklaşan olay örgüsüyle Inspectors'ın, farklı galaksilerde gözlem yaparak, uygarlıkların ne kadar gelişmiş olduğunu test eden bir tür üst akıl olduğu ortaya çıkar. Özlerinde bu varlıklar, insanlığın teknolojik ve psikolojik evrimini değerlendiren, kolektif bir anlayışı temsil ederler. Nihayetinde verilen büyük savaştan sonra, Inspectors'ın planları bozulur. Fakat zaferin ardından gelen sessizlik, barış ortamının tesis edildiği anlamına gelmez. Kyosuke, Excellen'ı kurtarır kurtarmasına ama bu deneyimi onun duygusal sınırlarını ziyadesiyle zorlamıştır. Excellen ise içindeki diğer benliği kabul eder ve onunla bütünleşme yolunu seçer. Bu zaferini savaş alanının dışında kendi zihinsel bütünlüğüyle kazanır. Krize karşı bir araya gelen takımlar, savaşın sonunda dağılmazlar. Lakin artık herkes, kendi içindeki çatlaklarla da yüzleşmesi gerektiğinin farkına varmıştır. Galibiyet, bedeli yüksek mücadelenin sonunda kazanılmış olsa da, bu savaşta asıl düşmanın, teknolojik üstünlüğe sahip bir ırktan gelmediği anlaşılmıştır. Asıl yüzleşilmesi gerekenin, insanın kendi geçmişi, benliği ve vicdanı olduğu, bedeli ağır da olsa öğrenilmiştir. Animenin sonunda, büyük çatışmalar çözüme kavuşturulsa da, karakterler tam anlamıyla huzur bulamaz. Asıl mücadeleleri, sonu pek de belli olmayan, kendi benliklerinin parçalanmışlığına karşı sürmektedir. Ve bu noktada en büyük zaferin, tehdit olarak görülen düşmanı yok etmekten ziyade, kendini tanımaktan geçtiğini anlamışlardır. Böylece senaryo, klasik bir kahramanlık hikayesi anlatmak yerine, her bir karakterin gelişim yolculuğuna odaklanarak, gerçek gücün doğasını sorgular. Super Robot Wars Original Generations, geleneksel mecha temasını alarak, onun üzerine paralel evrenler, kimlik çatışmaları ve kadercilik gibi kavramları ekliyor. Böylece eklediği yeni katmanlarla, hikayesini ilginç hale getirmeyi başarıyor. İzlencesini, dev mekalarla düşman pataklama sığlığından çıkaran anime, özünde süper olarak addettiği robotları, pilotlarının zihinsel yükünü taşıyan zırhlar olarak tasvir ediyor. Bu da Super Robot Wars'u, türünün içinde çok özel bir yere taşıyor.
Dönüştüğü mecha şöleniyle hepimizi mest eden bu macerada bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerim için videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi ve zili çalmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemize kadar, yıldızlar ve ötesi rehberiniz olsun. Sağlıcakla kalın.